Selamlar dostlar, yeni bir O S M videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Temmuz güncel dört üç üç anti taktik olan beş iki üçü deneyeceğiz. Umarım bu taktik sizlerin de hoşuna gidecektir ve slotlarınızda kullanıp güzel sonuçlar elde edip daha sonrasında şampiyonluklara ulaşacaksınızdır. Çok da uzatmadan isterseniz artık slotumuza geçiş yapalım. Hemen buradan görmüş olduğunuz gibi artık yarın son maçımızı oynayacağımız ekip ligine bir giriş yapalım. Hemen böyle kısaca göstermek istiyorum çünkü yarın video atamayacağım büyük ihtimalle. O yüzden şimdiden bir ligi göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi Onur şu an yüz otuz üç puanla lider sırada. İkinci sırada Özgür Santi Cazorla yüz otuz bir puanla. İkinci sırada üç Efe Tok yüz otuz bir puanda. Dördüncü sırada Kadir, beş Mithat, altı Bora, yedi Biz, sekiz Recep, dokuz Berat, on Yılmaz abi diye gidiyor. Burada ekip ligi oluşturmuştuk. Ekip ligine katılan tüm arkadaşlarıma da gönülden teşekkür ediyorum. Şöyle bir en alttan en üste doğru çıkartayım. Hem burada herkes kendini görsün hem de ne yaptık ne ettik. Çünkü sanırım O S M'deki en çok uzun süren lig Arjantin diye biliyorum ben. Yaklaşık altmış gün sürdü. iki aydır beraber oynuyoruz. Yarın da şöyle bir durum var. bir ile üç yapıyor. Yani Onur'la Efe Tok'un mücadelesi var. Fakat Onur'un kadrosunda bayağı bir eksiklik var. Bakalım yarın nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Zaten büyük ihtimalle YouTube toplulukta da yarınki sonucu ve şampiyonu açıklarız. Böyle bir bilgi vermek istedim sizlere de. Eğer sizler de O S M Central ekibine girmek isterseniz arkadaşlar, direkt O S M Central'da istek atabilir veyahut da burada görmüş olduğunuz ben olur veyahut da Okur Severus olur. D M yoluyla iletişime geçebilirsiniz. En kötü Instagram O S M Central hesabımızdan bizlere D M yollayabilirsiniz. Ekibimiz alımlar vardır arkadaşlar. Top yüz yolunda emin adımlarla ilerlemek istiyoruz. Bu yüzden ekibimize e, açıkçası arkadaşlarımızı dahil edeceğiz ve gücümüze güç katmayı düşünüyoruz. Dediğimiz gibi sizler de bize D M yoluyla ulaşabilir. Ekibimize yer alıp beraber omuz omuza savaşabiliriz. Çok da uzatmadan artık e, slotumuzda taktiği verelim. Evet, diziliş kısmına geliyorum. Şuradan bir menüden diziliş dedik. Dizilişimiz beş iki üç A formasyonu olacak. Ben çok zaman kaybetmemek için dizdim ama yine de anlatayım. Forvetimizde üç tane santraforumuz var. Bir sol açık Vinicius, bir santrafor Miura, bir de sağ açık Ferguson değil. Buraya Foden'ı koyacağım. Fakat Foden normalde iyi e, skora katkı veriyor. Fakat kendisi kart cezalısı olduğu için ben buraya Ferguson'u koydum. E, ama bana kalırsa Miura'yı koyayım. Çünkü Miura'nın defansif özelliği daha fazla olduğu için Ferguson merkezde, Miura da sağda olacak ama normalde tabii ki de yeşil çerçeve yakalamak için sağ açık olması gerekiyor. Orta sahada iki tane merkez orta sahamız Pedri ve Gavi olacak. Bir sol bek Robinson, bir sağ bek Cash, üç tane de merkez stoperimiz var. Görmüş olduğunuz gibi Zubeldia, Hasebe ve Varane üç tane merkez stoperimiz. Bir de kalecimiz Mamardashvili. Kendisi zaten geçen videoda bahsetmiştik. Gürcü, Yürek Öte adından oldukça söz etmişti. Evet, e, taktik formasyonumuz bu şekilde. Her zaman oyuncunun etrafında yeşil çerçeve yakalamaya çalışıyorsunuz ve oyuncuyu aslında doğru bir şekilde dizmeniz sizi e, hem maç içinde hem O S M algoritmasında ileri çıkaracağı için galibiyete daha yakın bir hale getiriyor. O yüzden bu kısmı lütfen atlamayın. Daha sonrasında hemen yedekler kısmını doldurmanız gerekiyor.
Direkt şimdi buraya biz Lukas Nielsen'le e, Götze'yi yerleştirelim. Bu şekilde olsun. Yedeklerde de defanslarda Mandava. Başka da yediğim varmış. Saygır'ı yerleştirelim. Forvetlerde de maalesef sadece Esov var. E, onu da yerine koyduk. Yedekler arkadaşlar her videoda bahsediyoruz. E, maç içerisinde herhangi bir oyuncunun sakatlık veya form düşüklüğü durumunda keza görmüş olduğunuz gibi elli yedi yaşında bir Miura var. Büyük ihtimalle e, değişecektir diye düşünüyorum. Yerine e, param olmadığı için ve oyuncumda kart cezası olduğu için maalesef yetmiş üçlük Ezo görecek. E, burada orta sahada Lut Nielsen, defanslarda Mandava. Herhangi bir sakatlık veya form düşüklüğü durumunda ilk başta oyuna girecek oyuncular. O yüzden üst tarafa koyduğunuz oyunculara ilk başta oyuna girecek oyuncu gibi düşünebilirsiniz. Ona göre de bir planlama yaparsanız iyi olur sizler için. Daha sonrasında uzmanlar kısmına giriş yapıyorum. Yani burada elli yedi yaşında bir e, Miura varken on dokuz yaşındaki Ferguson'u kim kaptan yapar diye sormak istiyorum. Miura'ya hem kaptanlık hem de penaltı verdim. Penaltı her zaman forvetin en güçlüsüne veriyorsunuz. Serbest vuruşu isterseniz orta sahanın en güçlüsüne, isterseniz de forvetin en güçlüsüne verebilirsiniz. Ben burada Vinicius'a verdim. E, kornerleri de isterseniz defansif orta saha, isterseniz orta saha, isterseniz de sağ bek sol beke verebilirsiniz. Burada ligin asist kralı olması lazım. Bir de kontrol ederiz. Gavi'ye veriyorum. Daha sonrasında formasyonumuzun en önemli olan kısmı taktiğe giriş yapıyoruz. Şimdi hocam taktiklerimizde oyun planı kontratak olacak. Bu artık beş iki üç, beş üç iki gibi taktikler için vazgeçilmezdir kontratak. Tabi altı üç bir gibi taktiklerde, beş dört bir gibi taktiklerde yine uzun top kullanılabiliyor. Fakat ben açıkçası kontratak kullanmayı tercih ediyorum. Uzun topu çok fazla gerek duymuyorum. Kontratak yaptık. Mücadeleyi artık en son anlatacağız. Burada çizgi taktiklerimizde forvetlerimiz sadece hücum olacak. Orta sahalar defansa yardım et, defanslar geride kal olacak. Ee, peki bu taktiği kime karşı kullanacağız? Sayısalları vermeden önce bundan bahsedelim isterseniz. Taktiğimiz beş iki üç olduğu için zaten az çok anlıyorsunuz siz de arkadaşlar. Rakibimiz güçlü olduğu için defansif kapanıp kontrole çıkacağız. Bu yüzden içeride ve dışarıda e, rakibinizden güçlüyseniz bunu kullanabilirsiniz. Bunu tabii ki de beş ranka kadar kullanın, on ranka kadar kullanın demeyeceğim. E, rakipten iki üç rank düşükseniz ve daha fazlasıysa ikiden ona kadar, yirmi otuza kadar düşükseniz de bunu kullanabilirsiniz. Tabii altı defanslarda bir çözüm olabilir fakat en azından bu taktikle de gol atma şansını da yakalayabiliyorsunuz. İçeride veya dışarıda düşükseniz bunu kullanabilirsiniz. Ama eşitseniz bana kalırsa bunu çok tercih etmeyin. Daha güzel taktiklerimiz kanalda mevcut. Devam edelim. E, aşağı geldim.
Bu ne demek biliyor musun? Bilmiyorum. Sembolik lojikte.
Bir gösterelim hocam.
Memnuniyetle. İnanılmaz.
Baskımız arkadaşlar rakibe yakın oynama yetmiş olacak. Defansif stilimiz defansif otuz olacak. Tempomuz yüksek hızla paslaşma yetmiş olacak. Offside tuzağı hayır. Alan markajı da markajı da alan markajı olacak. Tekrar edelim. Baskımız yetmiş, rakibe yakın oynama, stil defansif otuz. Tempomuz da yüksek hızla paslaşma yetmiş olacak. Evet, burada mücadeleden bahsedecektik. Baskımız görmüş olduğunuz gibi bir tık fazla. Bu yüzden yine biz açıkçası ona göre bir e, mücadele taktiği sunacağız sizlere. Çünkü normalde Defansif taktiklerde her zaman çok agresif, agresif yapıldı denir. Fakat bu da baskımız yetmiş olduğu için mavi, sarı, yeşil hakemde agresif çıkabilirsiniz. Daha sonrasında turuncu hakemde maç çok çok önemliyse agresif ama orta seviyedeyse normal. Kırmızıda da normal çıkmanızı tavsiye ediyorum ben. Biz de şu an bu şekilde bırakalım ve hemen dostluk maçları kısmına geçiş yapalım. Evet, dostluk maçlarına geldik. Hemen burada birkaç arkadaşımıza bir dostluk maçı atalım. Bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. Berat'a attık. Berat'ı beş sıfıra geçtik. Maç detayları diyelim. Ee, Zubeldia, Vinicius, Ferguson, Ferguson, Minu atmış. Görmüş olduğunuz gibi yirmi bir şuta karşı bir şutluk üstümüz dört üçe karşı süper denk geldi. dört üçe karşı da güzel bir skorla sahadan ayrıldık. Burada işin tuhaf yanı penaltıyı e, videoda bahsettiğim gibi hani e, forvetin en güçlü vermesi gerekiyor. Fakat yüz ellilik neredeyse artık yüz ellilik bir e, forvetinizde açıkçası e, kaleci kaçmış bakalım. Kaleci kimmiş? Monetti'ymiş. Monetti'yi merak ettim. Yani nasıl bir şey ol-, olması lazım ki penaltıyı kurtarabiliyor. Evet, yani şimdi arkadaşlar O S M'nin komik bir yanı. Yani altmış ikilik kaleci gelip benim burada ligde yüz kırk üç overall'lı, e, otuz dokuz maçta otuz altı gol atıp on asist yapan ve ortalaması sekiz nokta dört oynayan bir, e, oyuncumun penaltısını kurtarabiliyor. İşte burada O S M oyununu artık, e, mantığını sizlere gösteriyor. Gitgide artık daha kötüye giden bir oyuna karşı karşıyayız. Hiçbir şekilde bize bir şey vaat etmese de yine de oynuyoruz. Sizlere bir şeyler sunmaya çalışıyoruz. Umarım bu yaptıklarımız, ettiklerimiz <laughs> sizlerin gözünde de değerlidir ve sizler de kanala hemen aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak abone olabilirsiniz. Sonunu güzel bağladım diye düşünüyorum. Evet, Kadir'e bir dostluk maçı attık. Kadir bizi iki bir yendi. Kadir'e bakalım nasıl yenmiş bizi. Kendisi burada bayağı güçlü bir kadro. Şimdi şöyle bir durum var. Evet, az kadroyla çıkmış. Gayet güzel. Ee, beş iki üç A'yız. dört üç A ile gelmiş. Ee, kendi evimizde on beş şut çekmişiz. yedi şut yemişiz. Fakat arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi isabet oranı yüzde yirmi sekiz Kadir'in, bizim yüzde dokuz. Bu neden kaynaklanıyor? Hemen bakalım. Aslında ilk golü de biz atmışız. Hemen buradan bir ilk tablosu diyelim. Bakalım Kadir'in kadro değeri ne kadarmış. Şimdi hocam Kadir, e, görmüş olduğunuz gibi dört milyar yaklaşık iki yüz milyonluk bir değerle ligimizin en pahalı takımı. Biz ise iki milyar iki yüz altmış beş milyondayız. Yani aramızda iki milyarlık bir fark var. Şimdi dün attığımız videoda da aslında, e, dört üç üç taktiğiyle, e, Onur'a yenilmiştik. E, orada, e, bir tane, e, çok zeki arkadaşımız yorumlar kısmına demiş ki, e, verdiğin taktik dostluk maçlarında yeniliyor, nasıl atarsın tarzında, inanmayın bunlara falan yazmış. Güzel kardeşim, benim zeki kardeşim. Bak adam dört milyar iki yüz, ben iki milyar iki yüzüm. Aramızda iki milyar fark var. Baktığın zaman görüyorsun zaten adam kadro bak. yüz altmışlık adamı var.
Yani yüz altmışlık adamı var. yüz elli ikilik adamı var. Tamam, benim kadrom da iyi. Fakat e, iki milyarlık bir kadro az değil arkadaşlar. Hani dile kolay gelebilir ama görmüş olduğunuz gibi iki milyar. Ve kalecim çok düşük kalmış maalesef. Bunu da e, değiştiremedim. Mamardaş ve yüz on dörtlük bir e, overall'a sahip. E, daha sonrasında hani zaten ben e, açıkçası dostluk maç atmak zorunda olduğumu düşünmüyorum. Fakat en azından sizlere bir şeyler sunmak için, bir veri ortaya koymak için dostluk maç atıyorum. E, isterseniz bu taktiği uygularsınız, isterseniz çok uygulamazsınız. Ben normalde e, beni takip eden arkadaşlar bilir, çok fazla bu konuda, bu e, konsepte, yani video içinde çok girmem. Ama artık benim de canım sıkan bir noktaya geldi. Yani yorumlar, eleştiriler mantıklı olduğu sürece sabaha kadar tartışırım. Fakat e, salaklığa katlanamıyorum arkadaşlar. Gerçekten kusura bakmayın ama yani salak salak yorumlar atacaksanız gerçekten e, kanaldan da çıkabilirsiniz. E, kanalı engelleyebilirsiniz de. E, ama bu şekilde yorumlar çok mantıklı değil. E, eğer e, bizim taktiklerimize zaten inanmıyorsanız veya güvenmiyorsanız e, oynamak zorunda değilsiniz. Sadece bakıp fikir alıp çıkabilirsiniz de. Biz size demiyoruz ki illa bu taktiği oynayın diye. Ama e, eğer bakarsanız siz de girip bilgisayarınızdan, webten girdiğiniz zaman kim nerede hangi takım oynuyor görebiliyorsunuz. Girip profilime ligi inceleyebilirsiniz. Elimizden geleni yaptık. Dostluk maçı attığımız takımlar bizden çok çok üstün takımlar. Bunlar sizin liglerinizdeki gibi elli milyon yüz milyonluk bir değer farkıdır. iki milyardan bahsediyoruz görmüş olduğunuz gibi. O yüzden yenilmemiz gayet normal. Yenmemiz bana kalırsa biraz daha mucize oluyor. O yüzden mantık yorum atarsanız sevinirim. E, bu şekilde de vaktinizi çaldığım için e, çok özür dilerim arkadaşlar. Devam edelim. Tigre Yılmaz abi dostluk maçı attık. yedi sıfırda geçtik. Hemen bakalım maç istatistiklerine nasıl bir oyun oynamışız. Ve Yılmaz abi az kadroya mı çıkmış? Miura, Ferguson, Vinicius, Miura, Ferguson, Miura, Ferguson atmış. on beş şuta karşı bir şutluk bir üstünlüğümüz var. E, kaleci büyük ihtimalle kaleci değil. Fakat yine biz baktığımız zaman da e, beş iki üç A'ya karşı dört üç B ile e, iyi bir top oynamış. yüzde altmış yedi top oynamışız. Buradan Yılmaz abiyi de tebrik ederiz. E, çünkü hem ekipte hem savaşlarda çok güzel gidiyor. E, ekibe de çok büyük bir katkısı var. Zaten şu an bu bilgiyi de verelim. E, Meta taktik elli iki bin oldu arkadaşlar ve O S M Türkiye tarihinde son bir yıl içerisinde en fazla izlenen taktik videosu oldu. Bu yüzden e, Yılmaz abiye de tekrardan sizlere huzurunda teşekkür etmek istiyorum. O videoyu sizlere buluşturduğu için. Evet, bir dostluk maçı daha atalım. yedi sıfır'a geçmişiz. Bakalım nasıl oynamışız. Yine Vinicius, Gavi, Miura derken güzel bir skorla geçmişiz. Bakalım aynen. beş iki üç A'ya karşı dört üç A'lık bir formasyon dizilimi. on altı şuta karşı iki şutluk bir üstünlük. İsabet oranını görmüş olduğunuz kadar çok önemli. yüzde altmış yedi toplu oynamaya da galibiyeti hak etmişiz. Evet, son bir Efe Tok'u atalım. Efe Tok'ta üçüncü sıradaydı. beş sıfıra geçtik. E, Gavi acaba yüz kırk beş olur mu? Bir deneyelim onu. Evet, Gavi'de yüz kırk beş yaptık.
Ee, güzel oldu diyelim. Artık yarın maçı son haftası olsa da keşke, ama şöyle bir durum var. Ee, birazcık daha kaç puan farkı? Gerçi bayağı da puan farkı var. Çok saçma puanlar kaybettim aslında. Ee, ilk on hafta falan liderdim diye düşünüyorum. Bir maç takvimine bakayım. Şöyle gelelim. Evet, burada güzel gidiyordum <laughs> diye düşünüyorum. Liderdim. Sonra Kadir beni bir yendi. Sonra benim bütün algoritma bozuldu arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ev sahibiyken çok fazla yenildim. Efe yendi, Mithat yendi vesaire. Ev sahibiyken Malatya'ya puan kaybettim. Egemen'e puan kaybettim derken çok fazla puan kaybı yaşadım. Maalesef bu yüzden de çok geride kaldım. Ama bu kadroyla e, Şampiyonlar Kupası'na gitmek isterdim. Yine de buradan Şampiyonlar Kupası'na gidecek. Artık garantilediler. Onur, Santi Cazorla ve Efe Toko e, başarılar diliyorum. Umarım onlar kupayı kazanırlar diye umut ediyorum. Evet, bir videonun daha bu şekilde sonuna gelmiş olalım. Ee, sizler de arkadaşlar bizi desteklemek isterseniz aşağıda yer alan abone ol tuşuna basarak bize desteklerinizi gösterebilirsiniz. Ee, sizler sayesinde şu an dört bin altı yüz abone kadar olduk. İnşallah e, bu Temmuz ayı olmasa da Ağustos ayının ortalarına kadar da beş bin aboneyi göreceğiz. E, dediğim gibi desteklemek için sadece abone ol tuşuna basmanız yeterli. Yorumlarda arkadaşlar videoyla alakalı, taktiklerle alakalı şeyleri sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar cevap veriyoruz. Aynı zamanda da videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.